Herkese selam. Ee, bugün çok güzel bir kırpık börek yapıyoruz ve şahane oluyor. Lezzetli mi lezzetli, gerçekten kolay, pratik. Beş çaylarınıza yakışacak harika bir börek. Şimdi iki tane yumurtamı bir karıştırma kabına aldım. Bir çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt, bir su bardağı yoğurt, bir paket kabartma tozu, birazcık tuz ve bir iki yemek kaşığı da un ilave edip bunları güzelce karıştırdım. Gerçekten harika bir börek oluyor. Şimdiden denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok lezzetli ve pratik. Biz çalışan hanımlar için pratik e, lezzetler e, vazgeçilmezimiz bizim. Gerçekten şahane bir börek. Hele de sıcak sıcak yenirse çok lezzetli oluyor. Bu yüzden tavsiye ederim. Unu koyma sebebimiz gerçekten çok lezzetli yapıyor. İçi böyle yumuşacık, dışı çıtır, puf puf kabarıyor ama su böreği tadında oluyor. Unun e, verdiği tat ayrı bir lezzet katıyor. O yüzden hiç denediniz mi bilmiyorum ama gerçekten çok lezzetli bir börek. İyice homojen bir kıvam alana kadar çırpıyoruz. Çırpıcıyla birlikte güzel bir sos elde ediyoruz. Sosumu bir kenara aldım. Şimdi ben içine lor peynir koydum. Ee, siz hangi malzemeleri koymak istiyorsanız onu koyabilirsiniz. Ben elimde bu vardı. Bunu kullandım. Gerçekten çok lezzetli oluyor. O da kalitesi de güzel olursa şahane oluyor. Su böreği tadında bir börek oluyor. Lor peynirimin içine biraz maydanoz, biraz da kaşarı rendeleyip içine atıyorum. Güzelce onu da karıştırıp bir iç malzemesi elde ediyorum.
Gerçekten hanımlar şahane bir börek oluyor. Şimdiden tavsiye ederim. E, denerseniz gerçekten seveceksiniz ve yorumlarda buluşalım diyorum. Buraya kadar da videomu izlediyseniz destek için e, beğeni ve abone olmayı da unutmayın. Evet, ince kıydığımız maydanozu da lorumuzun içine atıyorum. Şimdi peynirimi rendeleyeceğim. Gerçekten hemen yapabileceğiniz şekilde isterseniz üç yufka, isterseniz dört yufka kullanın ama küçük tepsi büyük tepsiye göre ayarlayabilirsiniz. Kişi sayınıza göre ayarlayabilirsiniz. Çok lezzetli bir börek oluyor. O yüzden e, nasıl yaparsanız yapın ama lezzeti aynı değişmeyecek. Gerçekten bu tarife uyarsanız çok şahane bir börek elde etmiş olursunuz. Videomu hiç kesmedim çünkü bayağı bir soranlar oluyor. Gerçekten çok e, lezzetli bir börek tarifi Instagram adresimde de var. Çok şahane ve lezzetli bir börek. O yüzden YouTube kanalıma da yüklemeyi tercih ettim. Sizlerle de paylaşmak istedim. Gerçekten lezzetli bir tarif. Evet, iç harcımız da hazır. Siz isterseniz ıspanaklı, isterseniz patatesli de yapabilirsiniz ama gerçekten hepsi çok lezzetli olacaktır bu verdiğim sosla birlikte. Evet, şu an ikisi de hazır. Şimdi yufkalarımı hazırlayacağım. Ben bir tane yufkamı tüm olarak altına serdim. Daha sonra üç tane yufkamı da böyle parçaladım.
Tepsimin altını yağladım. Yağlı kağıt kullanmak isterseniz yağlamanıza gerek kalmayacaktır. Ben şimdi serdiğim yufkamın üzerine çok güzel bir kıvam olan sosumdan döküyorum. Güzelce her yerine sürdükten sonra yufkalarımı tekrar üzerine koyuyorum. Her tarafına yedirin ki yufkaların e, sosunuzu aralarında kuruluk kalmasın. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Ben tüm detaylarıyla birlikte göstermek istedim. Gerçekten şahane bir börek. Ee, kalan yufkalarımı da tekrar seriyorum iç harcımın üzerine. Tekrar sosumdan dökeceğim. En üst katına da peynirimin kalan kısmını dökeceğim, lorumu.
Böreğim çok lezzetli olduğu için gerçekten hiç kesmeden videomu paylaşıyorum. Bu yüzden e, büyük bir keyifle yapıyorum. Çünkü çok beğenilen bir börek, şahane bir lezzet oluyor. Yaklaşık üç kat e, peynir koydum ben. Siz isterseniz iki kat ya da bir kat da koyabilirsiniz. Sadece arasına da koyabilirsiniz su böreği gibi. Ama bu şekilde yaparsanız çok lezzetli oluyor. Bol malzemeli, bol e, zaten lor peynirleri hani peynir gibi çok böyle pahalı değil. O yüzden ekonomik bir börek oluyor. Hem lezzetiyle hem de bütçesiyle birlikte. Emin olun hiç e, aşırıya kaçmadan çok lezzetli tarifler vermeye çalışıyorum ve mutfağımda ne varsa onunla yapmaya çalışıp sizlerle de paylaşmaya çalışıyorum. Çalışan bir anneyim, akşam gelince ne yapsam kolayca diye böyle düşünmüyorum. Aklıma ne gelirse mutfağıma bakıyorum. Ne varsa onu yapıp paylaşıyorum. Siz de desteklerinizi esirgemezseniz çok mutlu olur ve sevinirim. Genç kızlarımız e, çok böyle börek yapmayı bilmiyorlar ama bu tariflerle gerçekten güzel yorumlar alıyorum. Bakın e, en üstüne de güzelce kalan peynirimi döktüm. Çok da lezzetli oluyor. Kızarınca çok lezzetli bir tat geliyor ağzınıza. En son sosumu da, kalan sosumu da üzerine döküyorum ve sonra fırına götürüyorum böreğimi. Artık pişmeye hazır. Hiçbir şekilde videomu kesmedim. Sonuna kadar izlediyseniz desteklerinizi bekliyorum. İnşallah sizi sıkmadan e, yapmışımdır. Gerçekten e, zor mutfak işi ama ben alıştım. Hem çalışan hem de e, eve gelince yemek yapan bir anne olarak gerçekten kolay tarifler vermeye çalışıyorum. Evet, çok lezzetli görünüyor şu an bile.
Daha sonra da dilimleyebilirsiniz ama çıtırlığı gitmesin diye ben önceden dilimlemeyi tercih ettim. Biraz kabarınca zaten hafif birleşiyor. Tekrar üzerinden bir geçersiniz kesmek için. Ben şimdi üzerine biraz çörek otu e, dökeceğim. Siz susam da dökebilirsiniz ya da hiç de e, dökmeyebilirsiniz. E, tercihe bağlı bir şey. Gerçekten o da lezzet veriyor. Artı bir lezzet. Evet, bugün de doğal mutfağımdan gayet güzel, lezzetli mi lezzetli bir börek yaptım. Şimdi pişmeye götürüyorum artık. Pişsin, daha sonra bakacağız. Çok güzel kabarıyor. Mis gibi de kokuyor. Kokusu zaten şahane oluyor. Çok da lezzetli duruyor. Birazcık böyle pizza tadını andırıyor. Üzerinde lor peyniri falan böyle kaşar eriyor. E, çıtırlığını da koruyor. Çok da lezzetli oluyor. O yüzden bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Evet, böreğim pişti, dinlendi bir beş dakika. Sıcaklığı gitti. Çok lezzetli görünüyor. Şimdiden deneyin derim. Evinizde yufka varsa sabah kahvaltınızda, pazar kahvaltılarına çok yakışacak, çay saatlerine gidecek harika bir börek.
İçi de kat kat oluyor. Şu an sıcak olduğu için gerçekten biraz dinlenmesi lazım. Kat kat oluyor. Yufkalarımız kırpık olduğu için çok da lezzetli duruyor. Su böreği gibi ayrılıyor araları. O kadar yaptık, bir de tadına bakalım dedik. Çok lezzetli, o yüzden şimdiden deneyecek olan arkadaşlarıma afiyet olsun diyorum. Umarım siz de yapar beğenirsiniz. Yorumlarda bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.